Hepinize merhaba arkadaşlar. Sıfır yer çekimi geldi ve ben Wolf, doğru okunuyor değil mi? Böyle. Ben Wolf takımı tutuyorum ve şu anda öndeyiz. Ve yeni oyun geldi. Gösteriyorum. Sadık Dost Savaşları. Ama burada Sky ve Nimda, Sky ağlıyor. Nimda onu sakinleştirmeye çalışıyor. Şimdi yani nasıl? Yani okumadan böyle dediğinizi duyabilirim, duyamıyorum. Duyabilirim. Duyuyorum. Neyse boş verin. Çünkü ben bunu önceden okumuştum. Öyle. Alçak hileci Sadık Dost özel bir öğe kullanıyor. Bu kural dışı yoksa derken ne demek? Sakin ol Sky. Yenilmenin sinir bozucu olduğunu biliyorum. Yenilginin nasıl bir his olduğunu da çok iyi biliyorum. Senin en iyi ben anlarım. Fakat düştükçe bir dakika. Düştükçe daha güçlü ayağa kalkarız. İşte bu yüzden ben dünyanın en iyi güçlüsüyüm. En güçlüsü. Konuşmayı unuttum. Düştükçe. Şuraya düştükçe yazın. Düşmüşler işte boş. Ve admin burada ne diyor? Yılın en çok beğenilen yarışmasına hoş geldiniz. PKX'de sıfır yer çekim etkinliği. Üstelik bu kez çok ilginç bir yenilik var. Sadık Dost Savaşları. Bu Sadık Dost seç ve takım, bir Sadık Dost seç ve takımını kazanması için savaşlara katıl. Evet. Böyle. Ve. Ben burada şey atlamadım. Aa, evet, kutumuz alalım. Ne çıkacak arkadaşlar? Ne çıkacak? Hadi. Ben gelince sizi gideceğim. Bir dakika. Evet arkadaşlar, basıyorum. Bastım. 400 altın çıktı. Ne ilginç değil mi? Bu arada ben bir şey fark ettim. Bunu böyle ileri... Ay bir dakika. Bunu böyle arkaya götürebiliyoruz. Bakın.
Sonuna gelmek üzereyiz galiba. Bakın arkaya götürebiliyoruz. Bunu fark eden var mı? Ve biz birinci olacağız. Biz birinci olacağız. Biz birinci olacağız. Biz birinci olacağız. Burada koltuklarımız var. Böyle iki tane. Ben bunu oturayım. Burada bilmem ne. Sıla diyor. Wow. Wow. Büyük bir sıla geldi. Arkadaşlar çekiliş var ya. Çekiliş benim çekiliş. İşte bu ona kimse gelmemiş. Yani numaranızı bir de adınızı yazmamışsınız. Yani bekledim bekledim yazmamışsınız. Günler geçti. Yazmamışsınız. Bir yazın ya. Karapenti'yi kesinlikle vereceğim. Vermezsem abonelikten çıkın. Abonelikten. Like'dan da çıkın. Silin yorumunuzu. Ama vereceğim. Hem bol bol yorum yazın ki en üsttekine vereceğim. En üstteki. Yani ona vereceğim. Çünkü alttakileri birisini rastgele seçemem. Çarktan seçemem yani. O kadar yazamam ben. Yani 10 tane yazabilirim aslında. 10 tane yapabilirim. 10, hatta bir tane yorum yapın. Tabii öbür arkadaşlarımız için hem yeniden hem de normal olarak bakacağım. O yüzden yani yenilerde de olsanız, yani olsanız sorun yok. Ben oraya da bakacağım. Yorumunuz siliniyorsa ya da yorumunuz siliniyorsa orada da yoksa bol bol kendinize like atın yorumunuza ve bol bol yorum atın. Öyle galiba. Öyle olacak. Neyse geçelim. İşte yeni evimiz ama şu anda satılmıyor. Bakın yanına gittiğimizde ama şöyle bir şey var. Evin arkasını görmek istediğimde hep böyle oluyor.
Ama tek şunun arkasını görmek istiyorum. Dedim. Baksanıza baksanıza. Şimdi evin içine gidelim. Arkadaşlar bu arada ben kutuları aldım. Yani yerini hatırlıyorsam bunun en üstünde vardı. Ama şimdi evi gezelim. Ve ben bu evi gezmekten istemiyorum. O yüzden çok labirent. O yüzden kutunun yerini göstereyim. Kutunun yeri tam burası. Arkadaşlar ben de gözükmüyor çünkü ben aldım. Burası. Hem kutuların yerini gösteriyorum hem de bir şeyler yapıyorum işte. Yani tanıtıyorum. Evet, burada inekler uzaylılar kaçırıyor. Şimdi birinci kata gidelim tekrardan. Bütün kutuları galiba göstereceğim. Neyse bilmiyorum. Birinci kutu bu arada o. Birinci kutu. Şimdi hemen şuradan tavuk. Gidin gidin gidin. Evet. Heh, bir de şurada vardı arkadaşlar. Arkadaşlar burada da var. 2. Şunun içinde de var. Şu uçağın neyse. Tavuk bu arada bu. Benim uçurduğum şey tavuk. Saçıma bakın. Çok tatlı. Evet, bunun içinde de var şunun. 3 3 3 3 3 3 bu. 3 bak şurada. Tam şurada. Bunun arkasında var. Bitti. Hemen. Çok yoruldum. Bir yerde iki tane var arkadaşlar. Yani o Sadık Dost Savaşları var ya, orada iki tane var. Hemen oraya doğru gidelim. Atlıyorum. At. Evet. Hadi. Mari. Duri. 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 Hemen gidelim, yanlış. Yanlış şey, yanlış şey.
Ay. Tavuk da geliyor peşinden. Tavuk, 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 mavuk. Şunun altından geçemiyor muyuz ya? Yoksa ben mi geçemiyorum? Boyum mu kısa, şöyle mi geçeyim? Aha. Ay. Uf. Ay. Kuş. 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 Özür, özür, özür arkadaşlar, özür. Evet. Burada bir tane daha kutu var arkadaşlar. Burada. Ette 4. Şimdi buraya giyiyoruz. Hemen şurada bir tane daha kutu var. Arabaları bak. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şurada bir tane daha var kutu arkadaşlar. Bu şurada. Bir dakika. Gel buraya. Burada bir tane daha kutu var. Etti 5. İki tane daha var arkadaşlar. Hemen oraya da gidelim. Evet arkadaşlar, devam. Çıkalım. Ay, girdik. Özür dilerim. No no no. Gel soranlar varsa kapı sesi. Bir daha yapmayacağım. Bir daha yapmayacağım. Ama yine de kapatayım ben. Evet arkadaşlar, kapattım. Şimdi gidelim. Hatta buradan direkt şöyle çıkalım. Bu. Hemen ilk önce bu yakın. Buna gidelim. Çarpıldım mı lan? <laughs> Mavi, mavi.
XD. XD'ye giriyoruz. XD bu. Robotun içine giriyoruz. XD'ye gidiyoruz. Tövbe tövbe, Maya'ya vermeye çalışmıştım. Şunlar çıksın. Pizza, UFO, bir de dengeleyin. Bakın. Bir bu çıksın, bir bu çıksın. Bir de şu çıksın. Şu. İyi. Tamam. Olur. Benim dediğim çıkmış. Benim dediğim çıkmış. Özür dilerim ses geldiği için bu arada arkadan yani kardeşim var. Yine kardeşim, yine kardeşim, kardeşim. Ne oluyor? Ne? Hayır, hayır. Tamam, tamam, tamam. Sorun yok, sorun yok. Hatalar olabilir böyle. Woo, uçtuk, uçtuk, uçtuk. Yayınımız da görmalıyız tek burada. Koş, koş, koş. Bu ne? Nereden gideceğim? Nereden gideceğim? Seviye tamamlandı 2. Ya ben bunu hiç sevmiyorum. Kazanamıyoruz. Kazanamıyoruz ya. Kazanamıyoruz. Kazanamıyoruz. Abiciğim. Kazanamıyoruz. Kazanamıyoruz işte. Anne anne işte. Şurada erkek, ne erkek, kız kız kız. Hadi hayır kız yapalım arkadaşlar. Hayır hayır. Hayır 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 hayır. Ya uf, kaybedeceğiz işte. Kaybediyoruz, kaybediyoruz. Şu anda erkeklerin tarafında olmak istiyorum. Ay ya, kaybettik. Ben size kutu göstermeye çalışıyorum. Neyse bunu izleyelim. Geçsin zamanlar, geçsin zamanlar. Evet arkadaşlar, geçti zamanlar. Bu ne? İşte şu. Arkadaşlar şelale var diyor orada, şelale. Şelale var orada. Ya. Evet arkadaşlar, tekrar geldik. Uzun olmasın diye, yani uzun olmasın yoksa izlemiyorsunuz. Ben de izlemiyorum. Ama neyse. Şimdi bir oyunu göstereyim. Ondan sonra yapana kadar gidelim. Hayır, göstermeyeceğim. Kapat. Evet.
Hayır, kabul etmiyorum <laughs> ya. Kabul etmiyorum. Arkadaşlar şu şelale var ya, işte onun arkasında kutu. Şimdi öbürüne geçelim. Evet arkadaşlar. Üçüncü yani şunun. Arkasında kutu var. İşte bu kadar. Videomu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.